Oradaki kaydımız da başladı mı Sayın Kaan?
Katıl butonu aktif olsun artık.
Tensel bir temas.
<laughs> Anladım.
B on üç B on dörtteki liseliler. Atarım sizi dışarı. Yahu sen nereden geldin? Hı. İtilaf ediyorum. Sana bir tank gösterse.
Bu kadar komik birini bulabileceğini düşünmüyorum cidden. Merhabalar efendim. Türkiye YouTube'unun ilk ve tek doğaçlama talk show'una, çıkış noktasının lüks karışığına hoş geldiniz. Alkış. Bu programda izleyeceğiniz şeylere çok da anlam vermeye çalışmayın. Alkış. Efendim merhabalar. Mustafa yanımızda, Hüseyin yanımızda. Nasılsınız?
İyi abi. Bir yaramazlık yok.
İyi. Ve ben de iyi.
Katılıyorum.
Sen de mi iyi?
Katılıyorum Mustafa.
Katılıyorum.
Gel ben de Hüseyin'e katılıyorum.
Kötü olsan mesela.
Bana katılır mıydın kötü olsam?
Ee, kötü olsam sana katılırdım çünkü dost her zaman dostunun yanında olmalıdır.
Eyvallah.
Kaan kötü olsa ben katılır mıydım?
Ona sen karar ver.
Katıl butonu aktif olsun artık. <laughs>
Nereden nereye bağladık gibi. Abone olmayı ve beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi, İ B A N'dan da biraz para göndermeyi unutmayın.
Lütfen! İBAN paylaşmayacağız, siz bulun.
<laughs> Abi
Hı hı.
Peki.
sinemalar biliyorsunuz çok pahalı.
Sinemaya giden kimse kalmadı artık.
İnanılmaz pahalı sinemalar.
Bilmiyoruz ki.
Yani bu... <laughs> Neyse bu hafta sonu işte Türkiye'nin en büyük sinema zinciri tüm biletleri seksen lira yapmış abi.
Hı hı.
Ben de bunun üzerine bir şey oldu.
Hı hı.
Yani eskiden çok sinemaya giderdik. Ne bileyim yani gençtik daha ziyade.
Hı hı. Ya sinemaya gitmek bir etkinlikti.
Sinemaya niye gidilirdi? Bir sinema anıları. Genel olarak Türkiye'de bir sinemacılık üzerine konuşalım gibi bir Kutup Ekspresi.
İlk gittiğiniz film.
iki bin beş.
iki bin beş. Kutup Express neydi ya?
Kutup Ekspresi. Ya nasıl anlatayım ki şimdi film Kutup Ekspresi işte.
Ya bilinen bir film miydi böyle?
Ben şöyle anladım.
Zamanla bilinen bir filmdi. Kutup Ekspresi, Gora, Kurtlar Vadisi, Irak. Üçünü aynı yıl gittim. İlk gittiğim üç film bu.
<laughs> Yaş kaç?
iki bin beş işte sekiz yaşındayım.
Kutup Ekspresi tamam.
Gora da. Gora çok tamam mı?
Gora'da, Kodara'da Kurtlar Vadisi Irak'ta ne işin vardı peki?
Çok tamam ya.
Bilmiyorum ya, o zamanlar çok şey yoktu.
<laughs>
Hani on sekiz yaş altı, on üç yaş altı gibi bir durum yoktu yani.
Hmm. Bu arada ben burada bir yalan sezinledim. iki bin beşte Kurtlar Vadisi Irak var mı? Buraya hemen editle bakıyoruz.
Yok vardır ya, ben hatırlıyorum.
iki bin beşte başlamadı mı Kurtlar Vadisi?
Yok iki bin ikide
Kurtlar
Seyircimiz
başladı.
Vadisi Kurtlar Vadisi bu arada daha önce başlamıştır ya.
cevaplasın.
iki bin ikide başladı.
Arka Sokaklarla aynı sene başlamadı mı?
iki bin ikide başladı Kurtlar Vadisi.
Bence buraya kat atılıp Kaan'ın namussuzluğu hakkında konuşmamız lazım yalansa.
Evet. <laughs>
Hatta ha, yalansa tamam konuşabiliriz.
Yalansa bunu yorumlarda hemen şey yapın, linçleyin.
Onda sıkıntı yok. Abi iki bin yirmi beşte Kurtlar Vadisi'nin ilk doksan yedi bölümü bitti. Niye biliyor musun? Çünkü iki bin yirmi beşte değil, iki bin beşte.
Ha, evet.
Ee, bu Polatların yargılandığı Ağır Ceza Mahkemesi'nin duruşmasındaki işte mahkemenin esas sayısı iki bin beşe bir. Dosyanın esas sayısı.
He.
Eyvah eyvah.
Bu, bu, bu bilgi beni...
O yüzden iki bin beşte yani sonuçta.
<laughs>
Bu bilgi muhtemelen kolpa değil.
<laughs> Ya bu bilgi doğruysa hemen ekledim buraya.
Muhtemelen kolpa değil.
Kontrole muhtaç bile değil bence ya.
Bu bilgiyi kontrol etmek için tekrar bir ilk doksan yedi bölümü izledim. <laughs> O yüzden edit üç sene içinde falan gelecek.
<laughs> Bu arada şey, az önce yanlışlıkla iki bin yirmi beşte bitti dedi ya ilk doksan yedi, evet.
<laughs> Evet.
Benim için öyle mesela. Bir daha bitirdim iki bin yirmi beşte.
Sinemaların belli nitelikleri vardı. Biz çocukken daha farklı amaçları ve şeyleri vardı.
Evet.
Şu an hiç kimse film izlemek niyetiyle bile gitmiyorken biz çocukken film izlemek dışında niyetlerle de sinemaya gidilirdi.
Ben zaten konuyu oraya getirmeye çalışıyordum. Hüseyin Tatlış Tatlış ilk izlediğin film falan filan yapıyor.
İlk izlediğim filmi <laughs> ilk izlediğim filmi neden hatırlamadığımı da buradan seyirciler anlamıştır.
Evet, sinema yani gerçekten bizim doksanlarda doğan insanların ilk tensel deneyimlerini yaşayabildiği bir yerdi yani
<laughs>
Ben birçok deneyimi kaçırdım arkadaşlar ya.
sevgilileriyle.
Ben sinemada hiç aşk yaşamadım ya. Böyle olmaz. Gerçekten bu kaçırdığım bir deneyimdir.
Aa.
Çok ciddi bir aşk yaşamadığımı ben de söyleyebilirim.
Ya aşk dediğim yani tensel bir temas.
Anladım. <laughs> Anladım.
Peki çok ciddi aşktan kastınız ne ki sinemada? Ne yaşanabilir en fazla?
Yani söyleyemem.
O kadar yani. <laughs> Gerek de yok zaten bence sinemada öyle bir şey.
Söylerim de aslında zaten YouTube hani ne olacak da.
Evet.
Abi şöyle, e, ya ufak tefek temaslar, öpücükler haricinde. Çünkü ben her zaman orada gece görüşlü bir kamera tarafından <laughs> izlendiğimi ve yanlış bir hareket yaparsam beni kovabileceklerini düşünürüm.
Yanlış bir hareketle şey mi? Ha bir şey gençler falan. <laughs> Gençler falan gibi mi oldu?
<laughs> Şey yapıyor değil mi? İzliyor şurada.
<laughs>
Biz böyle şey on beş yaşındayız işte. Aa gençlere bak ya, aşk ne kadar güzel bir şey işte.
Şey olsa değil mi bak?
Gençler tatlı. Aa! Gençler!
B on üç, B on dört. Oraya gelirsem atarım sizi. <laughs> Anons olsa ya direkt sonra. B on üç, B on dörtteki liseller. Atarım sizi dışarı.
Durduruyor şey.
<laughs> Filmi durduruyor.
<laughs> Sadece lisenizin böyle izlenmediği şey.
Ulan sinema demişken şok edici birkaç da haber var. Şimdi haberlere döneceğiz. Avengers üyelerine şok soruşturma. Avengers üyeleri bu sabah halkı kin ve düşmanlığa sevk ettikleri gerekçesiyle ifadeleri alınmak üzere gözaltına alındı. Uzaylı ordusuyla savaşırken köşeye sıkışan Avengers üyeleri halkı sinirlendirmek suretiyle ordunun üzerine saldı. Sinirlenen halk New York'a ciddi maddi hasarlar verdi.
Bunun üzerine resen soruşturma başlatan New York Savcılığı ekibi gündüz saatlerinde gözaltına aldı. Ekibin savcılık ifadesinden sonra sulh ceza hakimliğine çıkartılarak adli kontrol talebi istendi. İfade işlemlerinin ardından nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan ekip üyeleri New York yedinci Sulh Ceza Hakimliği tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ayrıca üyelere yurt dışına çıkış yasağı da getirildi. Konu hakkında açıklama yapan ekibin avukatı avukat Matt Murdock ise "Ben hiçbir şey görmedim, müvekkillerimin neyle suçlandığını anlayabilmiş değilim" ifadelerini kullandı. Konuyla ilgili S H I E L D hükümet sözcüsü tarafından yapılan açıklamada halkın öfkesini kendine silah olarak kullanan yapılandırmalara artık göz yumulmayacağına dikkat çekildi. Bruce Banner cephesindense henüz bir açıklama yok.
Peki kaybolan mesleklere değinmek istiyorum bu noktada. Yer gösterici sinemada.
Evet, niye gitti?
Bu arada niye vardı ki?
Niye vardı ki zaten?
<laughs> Yani.
<laughs>
<laughs>
Bir telefon flaşıyla yok olan meslekler.
Doğru, aynen, telefon flaşı yoktu çünkü.
Ha.
Aynen öyle.
Telefon yoktu çünkü.
Ama abi çok eski telefonlarda falan da var flash yani.
Telefon yoktu. Ama işte yaygın bir kullanım değildi ya.
Yaygın kullan. Yani el fenerli bir tane adam.
Ha.
Evet.
Bu.
Giriyordu ve sana
Çok garip ya.
Görevi bu.
şey yapıyordu sadece.
Girişte böyle bilete bakıp sana bakıp tekrar koltuğa doğru.
Bu yaptığın şey bu arada trafik polisi.
Evet evet.
Gece çevirmesi.
Doğru. O kadar da değildir de.
Şey de yapar ama. O da yapar. Yani sana bakmaz da bilete bakar.
O da yapar. Aynen.
Şey yapar, gelin falan yapar böyle.
Aynen.
Bir de şey yapar ya. Şöyle şöyle hani sana gideceğin yeri ışıkla gösterir şöyle.
<laughs>
Hani şey gibi. Yallah der gibi şöyle ışıkla atar.
Bir çoban köpeğinin sürüyü yönlendirmesi gibi de diyebilir miyiz?
Aynen. Aynen öyle. Çobanlık kaç paraya yaparsın?
Ya bir şey değil mi? Çoban olsam ben gerçekten şey yaparım, kontrat yaparım. N B A kontratlar gibi. beş senelik sözleşme imzalarım artı bir milyon dolar falan.
Hmm. Ha. Şey, çaylak çoban değil mi?
Çaylak çoban aynen.
<laughs> Gi- gi- Giriş anlaşması.
Bize Çaylak çoban.
<laughs>
Köy.
Raftan mı seçiliyor peki?
Çaylak Çoban Fox dizisi olmaz mı ya?
Köy.
<laughs> Ne güzel Fox dizisi olur.
Çaylak çoban. Of, yaz dizisi. Şey. Abi Çaylak Çoban da ne biliyor musun?
<laughs>
Ee, bir tane genç yaşlarında bir kız bir şekilde nasıl olduysa çobanlığa düşmüş oluyor yani. Hani artık annesi köylüymüş, o mu çağırmış yani kızım yardıma ihtiyacım var falan filan, gitmiş sürünün başına geçmek zorunda kalmış. Orada da sürünün sahibi ultra zengin şeyin adamın oğlu. O da yakışıklı ve genç.
Hı hı. Çaylak Çoban sezon bir bölüm bir.
Evet, Çaylak Çoban <laughs> sezon bir bölüm bir Ağaç Altı Showdown kısmını izlemek için arkadaşlarımıza bağlanıyoruz.
Yahu sen nereden geldin?
İstanbul'dan geldim.
Ne işin var bu bozkırda?
Sizden biri olmaya geldim.
Bizden biri doğmadıysan bizden biri olamazsın.
Şu koyunlar kadar değerim yok mu gözünüzde?
Hmm. Zengin olduğum için çok fazla konuşmaya ihtiyacım yoktu. Bu diyaloglar beni çok zorladı.
Sizi daha çok zorlayacak bir şey var karşınızda.
Kızımızın şekeri düşer bayılır.
Hmm, bana doğru <laughs> düşün lan.
Kızımız diğer tarafa doğru bayılır, diğer tarafa doğru bayılır.
Ya diğer tarafa böyle. Aa.
Ah! Sevinç. Kalk.
Neşe.
Neşe mi adın?
Sevinç.
<laughs> Benim adım Neşe değil ki.
<laughs> Ben sizde bulduğum duyguları ifade etmek istemiştim.
Çaylak Çoban.
Şimdi bir kez daha canlandırma gerektirebilecek bir durum var elimde.
Hı hı.
Şimdi Wattpad önerileri yapan bir sayfaya denk geldim. Ama sadece birkaç cümleyle kitabı özetliyor.
Evet.
Ondan sonra da işte şu kitap bu kitap diye yönlendiriyor.
Peki, özür dilerim, program burasında biliyorum.
Ve efendim,
Şu kitap, bu film, bu kitap, o kitap diyebilir misiniz?
Evet.
Hızlıca ben rica ediyorum.
tiyatro alıştırmalarında bile diyemiyordum bunu.
Evet.
Şu kitap bu kitap o kitap mıydı?
Aynen.
Aynen.
Ama pick
Şu kitap bu.
O, aynen.
up'tı o. Aynen.
O pick up, bu pick up, şu pick up mıydı?
Hı, evet.
Aynen.
Müthiş.
Ben hiç diyemiyordum. Burada da diyemeyeceğim.
Tiyatro.
Tiyatro.
<laughs>
Hepimiz tiyatrocuyuz.
<laughs>
Tiyatrocular.
Şimdi size bu kitabın kısa özetini okuyacağım. İki cümle sadece. Ve
Çok uzak. Evet.
e, olay başlangıcı. Ne hissediyorsunuz? Ve yorumlarınız neler onu alacağım. Otoparka abisiyle buluşmak için gitmişti. Ancak karşısına abisinin dolandırdığı adam çıktı.
Ha. Ailecek tanışıyorlar mı?
Bu kadar.
Ya ailecek bir dolandırıcılık var.
Abisi birini dolandırmış.
Şey, ailecek tanışıyorlar ya da aile dostlar.
Ha.
Ya abisi birini dolandırmış. O da kız kardeşinin karşısına çıkıyor.
Aha. Eğer bu Wattpad kitabıysa zaten bir anda abisinin dolandırıcı kız kardeşine aşık olması lazım.
Yüksek ihtimalle zaten ben Wattpad, Wattpad kitaplarıyla porno yani çok zor ayrışıyor birbirinden, biliyor musun?
Hiç okumadım biliyor musun ya?
Çok çocuksu yani şey, pornoya aklı yetmediği için Wattpad kitabı yazmış gibi bir şey.
Porno mu?
<laughs> Hiç okumadım diyor, porno mu diyor. <laughs> Kitabı olsa ya.
Otoparka abisiyle buluşmak için gidip abisinin dolandırdığı adamla karşılaşan kızın hikayesini gördüm. <laughs> Bu nasıl bir cümle?
<laughs>
Sen.
Öf, yine mi sen?
Abim beni dolandırdı. Çıkar paraları.
Ah, bana böyle davranamazsın ya.
Sana istediğin gibi davranırım. Hemen abini ara buraya gelsin.
Ah, çok da sert itiyorsun.
Aslında kız da onun sert ismesinden biraz hoşlanmış gibiydi.
Adın Duran mıydı?
Duran Duran. seksenlerde bir İngiliz rock grubuyum.
Aa, çok ilgi çekici hem de rockçı.
Biraz daha itsene.
Biraz daha iteyim.
Hı.
Dolandırılan adam bu istekler karşısında şaşkınlığını gizleyemedi ama itmeye de devam etti.
seksen kez itersem abinin borcunu ödemiş sayılırsın.
Kaç oldu?
Sıfır.
Hangisi daha kötü? O mu bu mu?
Bu. <laughs> Yanlış anlamışım.
Bu arada o daha ilginç.
Pardon.
İşte o daha şey, oturaklı değil mi? Bundan.
Evet.
O daha kötüydü be abi.
Ay.
Reklamlar. Geri geldik.
<laughs>
O mu bu mu? Hangisi daha kötü? Esprisiz. Yeni giyilmiş çorapla ıslak banyo fayansına basmak mı? Beyaz gömleğine meyve suyu dökülmesi mi?
İlki çok büyük bir ızdıraptır ya.
İlki büyük bir ızdırap ama ikincisinde de çarçabuk def edebileceğim bir imkan yok.
Tabii.
Dışarıdasın muhtemelen.
Çok çok düşünmeyin, cevabınızı verin.
Birincisi bence.
Birincisi tamam.
Yeni giyilmiş çorapla ıslak banyo fayansına basmak.
Evet.
Yeni giyilmiş çorapla ıslak banyo fayansına basmak mı? Kız arkadaşının seni durduk yere terk etmesi mi?
Yeni giyinmiş. <laughs> Durduk yere terk etmesi ya, evet.
Ben
Tamam.
okey.
Kız arkadaşının seni durduk yere terk etmesi mi? Hayattaki potansiyeline asla ulaşamayacağını anlayıp ortalama bir hayat yaşamaya razı gelmek mi? Cevap.
Sorular biraz <laughs> gerçek hayattan sanırım. <clears throat> İki.
O işte.
İkincisi, onu bir daha okuma.
İkincisi mi?
Bir daha okuyacaksan birincisini diyelim.
Tamam. Orta özetliyorum. Ortalama bir hayat yaşamaya razı gelmek mi? Gelecekten umudunu tamamen yitirip çabalamak için bir şevk bulamamak mı?
Bir bence daha kötü ya.
Bir.
Mustafa?
Bir daha kötü.
Tamam.
Evet.
O zaman hayattaki potansiyeline asla ulaşamayacağını anlayıp ortalama bir hayat yaşamaya razı gelmek mi? Yoksa etrafındaki kimsenin seni anlayamaması ve topluluklar içinde dahi dayanılmaz bir yalnızlık çekmek mi?
Sanki iki, evet.
Peki etrafındaki kimsenin seni anlayamaması ve topluluklar içinde dahi dayanılmaz bir yalnızlık çekmek mi? Yoksa yemek için aldığın dondurmanın daha sen yemeden erimesi mi?
Oo. Topluluklar içerisinde derin bir yalnızlık çekmek.
Dondurmayı çok güçlü bir aday olduğu için sona saklamıştım.
Tabii.
Arkadaşlarımıza psikolojik destekten sonra yayınımıza devam edeceğiz.
Ey.
Tarihçi agalarım özel bölüme geçiyoruz. Tarihçi agalar beğensin. Abi, tarihin ilginç savaşlarından birini inceleyeceğiz sizlerle. Avustralya ve Emu Savaşı bin dokuz yüz otuz iki.
bin dokuz yüz otuz iki senesinde Avustralya hükümeti çiftçilerin mahsullerine ziyadesiyle zarar veren Emu isimli hayvanları öldürmek, telef etmek, yok etmek için bir savaş başlatıyor kendilerine karşı. Ordu bu savaşa dahil oluyor. Bayağı ağır silahlarla, mobilize bir şekilde, taktiklerle falan böyle yani. Savaş, tabii tabii savaş araçlarının da kullanılmasıyla Emu'lara bir itlaf.
Blitzkrieg yapıyorlar.
İtlaf mı deniyordu onun adına?
İtlaf etmek, evet.
İtlaf aynen. İtlaf ediyorlar.
İtlaf etmek amacıyla e,
İtilaf devletleri de oradan gelir.
İtilaf ediyorum, benimle evlenir misin?
evlenir misin?
Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin?
Beraber yaşlanmayı verir misin?
Emu nasıl bir hayvan?
Emu nasıl bir hayvan biliyor musun? Böyle gagası var uzun bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Küçük deve kuşu gibi düşün. Deve kuşundan biraz daha küçük. Tüylü müylü uçamayan bir kuş tarzı bir şey.
Hmm.
Hmm.
Umarım öyledir.
Şey mi? Ekinlere mi zarar veriyormuş? Ne?
Ekinlere zarar veriyor.
Ekinler değil sakın falan diye.
Emu gel bize. <laughs>
Sana bir tank gösterse.
Bunlar da kıymetli arkadaşım. <laughs> Emu'ya da tank, tank Emu şey yapıyor.
Ya gerek yoktu ya.
Eski sevdiğim tankla gelmiş.
Al bunu alamam.
E şimdi tarihten e, geçtiğimize göre ekonomi.
Eyvah.
Şimdi ekonomik olarak size aynen e, size bir takım sorular soracağım.
Sosyal bilimleri geziyoruz sırasıyla, evet.
E, bunların bana orta gelir mi, yüksek gelir mi yoksa düşük gelirli insanlara mı hitap ettiğini söyleyeceksiniz.
Evet.
Meybus.
Düşük.
Düşük.
Burger ikili menü.
Düşük.
Düşük.
Kaplan Evi duble Türk kahvesi.
Orta.
Sade.
İyidir bu arada, canım da çekti.
<laughs>
Çıkışta düşülebilir. Üç çeyrek et şiş dürüm.
Üç çeyrek et şiş dürüm. Yüksek.
Lüks.
Üç çeyrekli yüzük.
Üç çeyrek değil, yüzük.
Fotoğrafını koyacağız anlamayanlar için. Bir tane yüzük var. Yüzüğün üstünde üç tane birbirine geçmiş çeyrek altın var.
Orta gibi geldi.
Geçen gün ben de yeni öğrendim bunu.
Eyvah. Şey mi? Yani ki mesela gündelik hayatta takılıyorsan yüksek.
Ya pırlanta almayayım da üç çeyrek yüzük alayım gibi orta geldi.
Orta.
Ya bu yeni evlenen insanların ve
Orta.
Hı hı.
gösteriş meraklısı insanlar çok altın falan takar ya.
Hmm.
Bu yeni çıkmış bir şey. Mesela çeyrekli bilezik falan da var.
Aha.
Full çeyrek döşemişler.
Ha evet, çeyrekli bilek diye duymuştum. Full çeyrekten bileklik falan da.
Hmm.
Yüzüğü de var bunun mesela.
Ay. Okey. Orta gibi geldi.
Orta.
Orta. Üç katlı tuvalet kağıdı.
Lüks.
Lüks.
Üç vakte kadar kısmet.
Lüks.
Lüks.
Üçün üçü memur maaşı.
Hayal.
Ne?
Üçe üç çift kalem aç.
Lüks gibi geçiyor otuz yaşımızda.
Lüks. <laughs> Doğru.
İnternet kafede sınırsız masa açtırmak.
Orta.
Orta.
Sevgilinin olması.
Orta. <laughs>
Lüks.
<laughs> Yani saç sakal artı yıkama.
Lüks kardeşim lüks.
Lüks.
Araba daha on K'ya gelmeden keyfi yağ bakımına götürmek.
Lüks.
Lüksün lüksü.
Lüks.
yirmi, yirmiye gelmeden götürene kadar lüks.
Lüks karışık. Hayaller ve hayatın içinden kısımlarına geliyoruz. Şimdi biz hepimiz yaşını başına almış eşek kadar insanlar olarak bir çocuk gibi Football Manager yirmi altının çıkmasını bekliyoruz.
Evet.
Geçen gün Mustafa ile yaklaşık iki saat boyunca nasıl Azerbaycan milli takımının teknik direktörü olabileceğimizi <laughs> konuştuk gerçek hayatta. Ne kadar maaş almamız gerektiğini, Bakü'deki yaşam standartlarını falan konuştuk. Abi bu oyunlar bize kendimizi yaşamamız için bir fırsat mı veriyor?
Yo, benim çok moralimi bozdu bu soru ya. Şimdi şöyle mesela çocukken işte FIFA, PES falan oynamayı seviyorsun. İşte orada bir kariyer açıyorsun. Futbolcu olma hayaliyle oyun oynuyorsun.
Hı hı.
Doğru.
Şimdi futbolcu olamayacağımızı bildiğimiz için yine bir hayal evreninde bir eşik atlayıp menajer olmaya, teknik direktör olmaya
Evet.
Tam
çabalıyoruz ve bu insanın gerçekten kendini gerçekleştirebildiği sanal bir evren ya.
Peki buradan yola çıkarak, yani olamayacağını bildiğim bir şeyi oynamaktan yola çıkarak ee, dating oyunları da oynuyor musun? Sevgili simülatör gibi.
Hayır.
Peki.
önceden oynardı lan.
Çünkü neden biliyor musunuz? Aşk bir oyuncak gibi oynanacak bir şey değildir.
Abi F M diyorduk ve oradaki yaptığımız aslında bizim role play.
Efendim?
<laughs> Lüks karışık doksan altı nokta iki F M.
Evet.
İsmini var ya, çıldırıyoruz.
<laughs>
Bizim kadar komik birini bulabileceğinizi düşünmüyorum YouTube'da.
Yani zaten aramızda futbolla gerçekten ilgili tek insan Mustafa.
Ya evet, gerçekten gerçekten.
Senin lisansın neye yetiyor şu an mesela?
Kendi, <laughs> kendini alkışlıyor.
Hı?
<laughs> Kendini alkışlıyor.
Ezik am.
Benim lisansım şu anda <laughs>
Neye yetiyor senin şu an?
şey kendini alkışlıyor. Kendimden daha iyi birini alkışladım da az önce futbol konusunda.
Peki Mustafa kendinden daha iyi bir teknik direktör duyana kadar.
Sus. Bir şey de yazmıyor da.
Evet.
Rıza Çalımbay. Samet Aybaba. Slaven Bilic. Domenico Tedesco. Ersun Yanal. Aykut Kocaman. Sergen Yalçın.
Benden iyi.
Orada durur.
Fatih Terim.
Benden iyi.
Şenol Güneş.
Benden iyi. Söyle Mustafa Denizli benden iyi. <laughs>
Emre Belözoğlu.
Benden iyi.
Evet sayın seyircilerimiz, hayranlarımız, canlarımız, ciğerlerimiz, abonelerimiz. Ne yapıyor?
Dans.
Sayın seyircilerimiz, e, bize ayrılan sürenin bugün sonuna geldik. Çünkü annemiz eve çağırıyor. Duş almamız gerekiyormuş.
Pazar günü bugün.
Pazar günü. O yüzden eve gitmemiz gerekiyor. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Başka bir lüks karışıkta e, tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Havasına, suyuna,
Taşına toprağına bin can feda bir tek.
bir can feda dostuma. Her köşesi cennetin.